Yeni Sayfa Gazetesi'nin hazırlayıp sunduğu Marmaris'te Eski Günler konuğumuz İsmet Esen.
İsmet Esen, Esen.
Bir de abi sen sülale sülale diyorsun.
Buyur abi.
Önce oradan başlayalım. Ne bu sülale?
Şimdi ben Söğüt'e ev yaptırdığım zaman şimdi sene sorarlar sülale, bana sorarlar sülale, isim İsmet Esen.
Evet. Evet.
Fakat şimdi ben buradan Umçağa gönderirdim. Sülalenin yeri nerede derlerse gösterirler. İsmet Esen'in yeri nerede dersen bilemezler.
Bilemezler. Onun için
Ha, onun için böyle sülale kaldı yani. Ta Salih Usta rahmetliden beri yani.
ooo çok uzun.
Ha, ha.
Şimdi bugün şöyle bir konu aldık. Sen Marmaris'in anlı şanlı gazozcususun.
Evet.
Şimdi bu işi ne zaman yaptın? Nasıl yaptın? Nerede yaptın?
Şimdi bin, bak buraya yazdım ben, hanım söyledi, hanım bin dokuz yüz altmış sekizde, bundan iki sene önce e, Et, Ethem Ay'ın yanında Köyceğiz'de çalıştım iki sene.
Evet. Evet. Ya altmış altıda. Evet.
Anladım, galf olarak. Ondan sonra kendim Marmaris'e geldim. Halil Emecitli'den gazhaneyi satacak mı dedi. Halil Emecitli'den gazhaneyi aldım. Keresteye falan giderdik de biraz zor işler.
Evet.
Burada ekmek paramı çıkaran dedik. Zaten de gıtı gıtına ee, çalıştık yani. Gazhane aldım. E, amcam kızının orada çalıştım. Orada e, Balcı Gökmen'in karşısındaki ev, şey, dükkanda çalıştım.
Çarşı içerisinde.
Çarşı içerisinde. İ, iki sene, üç sene çalıştım. Ondan sonra nenem rahmetlinin oraya gittim, Gale'ye.
Kalede.
Or oraya kurdum tezgahı.
Evet.
Çünkü çık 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 gürültü yapıyor ya. Zıng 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 makine.
Evet, evet. Makine basıyor.
Ha ha oyna. Velhasıl kerem e, başladık işe kendimizin orada, oradan oldu, oradan. Gazın kasası kaç para dersen iki yüz kırk kuruş.
Evet. <laughs> iki yüz kırk kuruş.
Ha, iki yüz kırk kuruş. Kahveye götürürsün. Burun, ırın kıvırı yani.
Evet.
Şimdi soda istersen soda basardım. Kola istersen kola basardım. Ondan sonra Fanta istersen Fanta basardım.
Bunların şeyleri mi var?
Yani esansları var şeyden, İzmir'den geliyor.
Ee, esansları mı? Evet.
O Yafidi'den. Türk satmıyor. Yafidi satıyor.
Evet.
elli kuruş noksan gönder, sana malı göndermez.
Hmm.
Ha.
Prensip sahibi.
Tabii.
Para gelecek.
Tabii tabii. Hayır, parayı gönderiyorsun zaten. Ondan sonra mal geliyor.
Anladım.
Ha, üç gün sonra, beş gün sonra. Ondan sonra gaz kapakları olsun, bilmem neler olsun, tüpler olsun, bütün o satıyor.
Ha. Makineye bağlıyorsun. Suyu güzelce kazanın üstünde de saat var. Tüpte saat var. İkisini ayarlıyorsun. Suyu güzelce pişiriyor.
Anladım.
Soda haline getiriyor yani.
Getiriyor.
He. Ondan sonra altında da devam soda haline geldim. Sen başlıyorsun basmaya gazı. Ondan sonracığıma e, boyun aşağıdan da biz harcadıkça suyu tüp şeyden, makineden oradan o emiyor yani suyu.
Anladım. Evet. Güzel bir sistem. Şimdi sana ben belki bilmezsin bir hatıramı anlatayım.
Ha. Tabii.
O zamanlar e, subay lojmanları yoktu. Orası futbol sahasıydı.
Onu da söyleyecektim ben de sen benim ağzımdan aldın.
<laughs> Evet.
Maç olurdu, oraya gaz götürürdüm ben.
Evet. Şimdi biz de Dandi Ali ile bir kasa alırdık.
Ha. Ha.
Gar- e, Kocapınar'dan e, kovanın içerisine suyu doldururduk.
Doldururduk, giderdik.
Ondan sonra doğru stada.
Evet.
Bir kasada kaç tane var?
yirmi dört tane.
yirmi dört tane. Sen derdin ki bize iki tanesi sizin. İki tanesi sizin.
Evet, evet.
Şimdi biz yirmi iki taneyi satardık. Bakardık bakardık on beşer kuruştan otuz kuruş kazanacağız ama Ali yorulduk biz bunları içelim gari derdik.
<laughs>
<laughs> Ondan sonra açar içerdik. Sonra boş şişeleri sana getirirdik.
Tabii.
Evet.
Şimdi bir de okul talebeleri alıştı.
Evet.
Para yok, pul yok eskiden kendin biliyorsun.
Tabii.
Şimdi üç dört kasa, yalan olmasın, üç dört kasa onlara ayırırdım yani. Gelene açıkladım. Allah razı olsun dediği yeterdi.
Ha, evet.
Devamlı şişe mişe patlıyor, cart curt can tehlikesi var orada tabii.
Tabii. Tabii.
Şimdi Allah korurdu yani.
Evet. Evet.
Anladın mı abi? Bildiğin gibi değil yani.
Peki abi şimdi e, eski Marmaris'te siz çok farklı işlere girdiniz. Bu gazozculuk da vardı. Ama mesela bin dokuz yüz elli yedi depreminden sonra ben hatırlıyorum e, siz biriket de yaptınız.
Pirket yapmadım da ben hambalık yaptım.
Ha, ha,
Ha, pirket yapmadım. Pirket Salih Usta'nın oğlunun orada.
ha orada mı çalıştın sen?
O, ona baş parmağı çalışmadım.
Ha, ha,
Hamballık yaptım yani. Pirket mirket basmadım. Baş parmağın oğlu basardı onu. Benim, benimle bir alakası yok onun.
ha. Ama bir tane de sonra motogozi falan aldınız
Ha onu aldık, aldık abi aldık.
değil mi?
Ee, onunla taşırdık gari. El arabası vardı omuzumda iki tekerlekli. Onunla taşırken abi canlarım çıkardı.
Ha, evet.
Ay Yıldız'ın orada şeyse gelirdi, köylülerin zerresi gelirdi üyütmeye.
Ha, ha.
Kadının dermenine, ha, kadının dermenine el arabasında eskiden yol yok, takır tukur takır tukur canlarım çıkardı.
Evet, şu evet,
Üç kuruş para için. Anladım, çocuk çelen besleyelim diye. Birken iki oluyorsun, ikiken üç olup dursun, dört olup dursun filan ulan dediğin gibi. Vallahi ben şaşırdım yani. Anladın mı?
evet.
Eski Marmaris nerede ya?
Eski Marmaris'i beş kuruş ama gazoz paranın kıymeti var.
Anladım.
Anladın mı? Bir şey aldığın zaman ekmek alırsın fırınlardan. Yeni Ali Mustafa'nın fırını var. Kurnaz'ın Ali'nin fırını vardı. Cuma günleri Kurnaz'ın Ali'nin fırınına çok köylü gelirdi ekmek almaya.
Evet.
Böyle ekmek otuz kuruş.
Okka, okka.
Belki o kadar da büyük. Neyse bir aldık mı bir hafta yerdik ekmeği otuz kuruş.
Evet.
otuz kuruş abi. Ama ekmek. Dilimle dilimle yi. Velhasılı kelam böyle böyle işte büyüdük.
Hem dayanıklı hem büyük.
E, tabii tabii dayan kokma mukma bilmem ne yok, gar, un değişimi yok.
Evet. Hiçbir şey yok. Mis gibi. Evet.
Bir aynı neyse bu. Velhasılı kelam işte ekşi maya tabii tabii tabii.
Bir de ekşi maya. Evet abi.
Bir de benim durduğum yere çulluk derlerdi biliyorsun.
Ha, çok.
Kalenin ağzına gittiğinde deniz hep evlere böyle vurardı yani.
Evet, evet.
Gökmen'in orada olsun, şeyde olsun, İsmetgil'in orada olsun. Kırıkçı çıkıp çıkamayın orada koca kaya vardı. Onu kırdılar, iskele yaptılar. Büyük deve taşı tabii.
Devedaşı.
Sen kendini daha iyi biliyorsun. Yani anlatmayla Marmaris'in şey öyküsü bitmez.
Devedaşı'nı kırdılar orada. Evet.
Anladın mı?
Öyküsü.
Şimdi çok konuşursun, bu adam geveze geveze konuşmuş derler. Anladın mı?
<laughs>
He. Diyeceğim neydi tabii.
Aslında neydi o günler?